Remzi abi, bugün bir e, Fındıklı Köyü sakinleriyle adliyeye geldiniz.
Soruyor buraya. Evet.
E, durum hakkında bize bilgi verir misin?
Durum hakkında köy muhtarı e, vatandaşı e, icra, icraya vermiş.
Ne için vermiş abi?
E, altyapı masrafları için. Biz de altyapı masraflarını kendimiz karşıladığımızdan bunu ödeme yapmadık. Şu an icra takibi. İtiraz için buraya geldik. Adliyenin önüne.
Şu an süreç nasıl işleyecek abi?
Valla süreç biz itiraz ediyoruz. Borcumuz yok. Kendimiz ödedik. Yani köy muhtarı niye dayanarak verdi bilmiyoruz yani. Bu
Kaç kişi icraya verildi abi?
yirmi beş.
yirmi beş otuz kişiye yakın var yani. Sayı olarak tam.
Sizin muhtarla bir görüşmeniz oldu mu?
Muhtar bizimle oy vermedi, görüşmedi, konuşmuyor yani, konuşmuyor yani. Oy, oy sebebiyle yani muhtar.
Ne zaman yapıldı bu abi altyapı çalışmaları?
Yazdı iki bin on dokuz kaçıncı yaz?
iki bin on dokuz.
on birinci on ikinci aylarda.
on birinci on iki aylı. O evet, o aralarda.
on birinci on üçüncü aylarda yapılmış. Yapıldı yani. Ben her zaman köyde olmadım için.
Bir uzlaşma yönüne gittiniz mi?
Uzlaşma yanına yaklaşmıyor, yok. Neye, neyine gidelim? Borcumuz yok ki uzlaşma yanına gidelim. Borcumuz olmadığı için uzlaşma daha önce daha yüksek söyledi bu, bu rakamı. Biz itiraz ettiğimiz için buraya düştü.
yedi yüz lira para istedi. Biz buna itiraz ettik. yedi yüz liradan sonra üç yüz elli istedi.
Devlet ödediği halde devlet
üç yüz elli istedi. Orada itiraz ettik. iki yüz seksen istedi. iki yüz seksene de e, itiraz etmedik normalde. Yani biz dedik ki bu iki yüz seksen T L para biz devlet bize bunun borusunu veriyor. Makine parasını veriyor. Ek malzemelerini biz cebimizden aldık.
İşçiliğin de
Hatta işçiliğini,
işçiliğini kendimize
İşçiliğini biz yaptık.
işçiliğini de kendimiz yaptık.
Yemeğini biz verdik.
Yemeğini de iş çalışanları yemeklerini de ev ev hane hane ayrı ayrı kendim yani köylü verdi.
ve
Bu hallere düştük. Sağ olsun muhtarımızın sayesinde. Bu adam altmış üç yaşında. altmış üç seneden beri hiç sor bakalım mı? Hiç görmüş mü? Böyle bir icra, icra dairesine gelmiş mi?
böyle böyle bir şey böyle böyle bir şey gelmedi.
Köy muhtarı, köy muhtarı bir altmış üç yaşında bir adama icraya verir mi? Böyle bir şey var mı? Yani böyle bir şey de görülmedi yani.
Yani bizim borcumuz yok yani ödeme ödeme için borcumuz yok yani.
Ama sağ olsun bizim, sağ olsun bizim Abdullah Aslan diye muhtarımız sağ olsun, sağ olsun böyle icra dairelerinde uğraştırıyor bizi.
Şu an ta itiraz edemeyenler var. Kronik hastası altmış beş yaşında, yetmiş yaşında olan var kronik hastası. Normalde biz bu e, işi altyapı çalışmasının iki yüz seksen T L parasını verdik. İşçilik artı malzemesini depomuzda biz yaptık. Ama gel ve lakin muhtarımız bizden sadece makine parası. Bunun birinci azası olan Hüseyin Atışman bize köylü olarak toplantıda denildiği lafı kaymakamlık makine parasını açma kapama parasını veriyor. Bu parayı vermeyin. Muhtar bu parayı ekstradan istiyor diye bizi şeye getirdi. Biz burada muhtarla azanın tongasına düştük. Bizim günahımız ne? Evet. Muhtarla azanın arasındaki sorun bizi bu hale düşürdü.
Aza istifa etti zaten şey.
Ondan sonra da azaya da baskı yapıp azaya istifa ettirdi.
Durum bundan ibaret.
Ben daha bu zamana kadar icra dairesi nedir bilmiyordum. İlk defa Adalet Sarayı'na girdim.
İcra dairesi nedir? Hiç ismim geçmedi ama gel ve lakin
Diyeceklerimiz bu yani. Muhtar köyü köyü kaosa sürüklüyor yani.
bir de köyü köyümüzü bu hale düşürdü. Fındıklı köyü çevre köylere bakarak bütün örnek bir köydü.
Örnek köy diyor. Örnek köy.
Yaptıklarımız da, icraatlarımız da, yaptığımız programlarla örnek bir köydü. Bizi herkes bilir, çevre köyler. Ve biz bunu yaparken de çevre köy muhtarlarımız da bize böyle böyle denildi. Biz de yapıyoruz bu altyapı çalışmasını. Biz köylüden hiçbir talep para etmedik. Para talep etmedik. Siz nasıl veriyorsunuz diye. Zaten bundan kaynaklandı. Azası da vermeyin dedi. Muhtar ekstradan istiyor dedi. Biz yine verirdik. Biz üç yüz T L'den batacak kişi değildik. Bu hallere düşeceğimize ben üç yüz iki yüz seksen T L'yi verirdim.
Ama biz haraç olduğumuz için
Bu hale düşmezdim. Ben buraya gelirken zaten şu an araba parası verdim. Ondan sonra bir kere daha gelsem o iki yüz seksen T L benden çıkıyor. Ben niye düşeyim bu hale? Yoksa ben paramı verirdim. Hiç olmazsa düşmezdim. Ha gelip de gelip de bana da söyle, tebligat da etmiyor. Şu kadar param var, şöyle masrafım da var. Sadece ben icraya vereceğim. Neden vereceğim muhtar diyorum. E ben altyapı çalışması. E biz işçiliğini kendimiz yaptık. Burada usta arkadaşımız var. İşçiliğini kendisi yaptı. Kalıbını, çimento demirini, hatta nalburdan fişimiz de var.
boruyu bile devlet ödüyor halde boruyu bile kendim
Ek, borunun ek par- parçalarını dahi biz aldık.
ödedim yani parasını.
Ama gel ve lakin yine ta
Borusu
Hayır abi, çıkar fişi abi.
halen icraya verildik. Artık ne oldu ne artık mühür onda, onun için mi yapıyor?
Anladın mı?
Biz sahipsiz miyiz onu bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda bakacağız. Teşekkürler. İşçiliği yapan da bu arkadaş. iki yüz seksen T L bunlara
İsim neydi abi?
Cevdet Aslan.
verdik.
İşçi, evet. Heh.
iki yüz seksen T L muhtarımızın söylemesiyle buna verdik. Bu da iki yüz seksen T L bütün haneden topladı. İşçiliğini yaptı. Hatta aldığı malzeme parasını da, fişini de bu aldığı malzemenin paralarını falan bütün hep bu ödedi.
Dur abiden dinleyelim. Buyur abi. Nedir abi burada? Siz de sizden dinleyelim.
Vallahi bizim beklentimiz <clears throat> devletten sahipsiz bırakmayacak. Yani işçiliği bize bana yaptıracak, malzemeyi bana aldıracak. Hepsini bana aldıktan sonra boruyu o zaman makineyi niye tutuyor?
borcu borcumuz olmadığı halde biz icralık olacağız.
Yani benim başka
Bizim itirazımız bu.
bizim başka bir diyeceğimiz yok. Bana bu kadar işçilik yaptıracak. Ben hiç orada on beş on altı gün çalıştım.
Devlet verdi, devlet. Parayı.
Boru kömme içinde.
Dedi ki altyapı
Hiç kimseden bir şey alamadım.
devleti kendin değil.
Yani niye alamadık?
Özel parayı devlet verdi.
Bu işleri hepsini buraya getirdiler böyle. Aşama aşama. Devletten e, ben makine parası alacağım. Ne oldu? Bize yüklendi. Bana makine parası verecek.
Benim bir konutuma dokuz yüz yirmi dokuz milyon para yazmış. Muhtar.
Bir daha söyler misin abi?
dokuz yüz yirmi dokuz milyon para yazmış. Benim tek konutum var.
Ödedi, ödedi
Araştırsın tapu kadastro sırada tek konut var benim.
Bir dakika dur dur. Bak icra kağıdında, icra kağıdında diyor ki e, benim ek masraflarım var. Ek masraflarım.
Bu adam ödemiş.
Al. Güney Ticaret'ten kendim aldım. Kendi paramla aldım bunu. Ek masraf dediği bilmiyorum nasıl bir ek masraf aldı.
Aa, bu da burada.
Bazı bazı şeylere de makbuz kesmiş, iki yüz seksen T L ödedik diyorum ya.
Bak adam adam arkadaş parasını ödemiş.
Adam ödemiş, daha halen ona da tebligat göndermiş.
Bak adam parasını ödemiş. Ödediği halde yine icra kağıdı bak.
Ama biz biz de te- makbuz istemedik.
Yine icra kağıdı. Ödediği halde. Ödediği halde bu. Sağ olsun muhtarımızın sayesinde icra dairelerindeyiz bak. Şu anda adalet için kaymakamlığa gidiyoruz arkadaş. Kaymakamlığın önünde de aynı şekil aynı şekil gene göstereceğiz. Kaymakam Bey'e e, derdimizi arz edeceğiz. Bir çare bulmasını istiyoruz Kaymakam Bey'den.